Evet arkadaşlar. Onun maçın devamı 3. bölüm. Böyle niye kes kes yapıyorum bilmiyorum. Yusuf Yazıcı, Yusuf Yazıcı, Yusuf, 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 Yusuf Yazıcı vurdu kaleci. Oha! Olmadı. Ay Çağlar, Çağlar. Çekemeyenler oralara benziyoruz deme. Hayır, atamadı Yusuf Yazıcı. Burak Yılmaz. Şimdi bazı isimler yanlış söylüyorum. Ankara Messi, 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 iyi Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Hayır, alamadı. Ankara Messi olmadı. Şimdi tekrar olmadı. Çalım güzel. Megerastas. Ankara Messi, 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 iyi Messi. Ankara Messi. Ankara Messi, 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 Messi olmadı. Messi, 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 hala Messi de top. Ankara Messi, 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 Messi olmadı. <coughs> Ay. Ronaldo, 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 İstanbul Ronaldo, İstanbul. Oraya girer Ankara Messi, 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 Messi. İyi Messi. Ankara Messi, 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 Ronaldo. Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Ben değil anne sana. Yetti bunlar bana. Değişme demiştim. Haline baksana. Ah sana baksana. Arada yazarım ben. İsmimi kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana arada yazarım ama ismimi kalbimden silmiştim oysa. Yusuf Yazıcı, Yusuf Yazıcı. Hay! Aa, bir gol atalım dur ya. Odaklanma challenge. Çek, çek, çek bunu çek, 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 çek bunu çek, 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 çek bunu çek. Mr. Bombastic, Bomba Fantastic. Araya girdi. Pas Okan. Hakan. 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 Gol! Gol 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 gol! Gol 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 gol! Biz 68 boyunda 28 yaşında.
Kaçalanoğlu. Beyfa orta sahasından güzel mükemmel bir şutla galibiyeti getiriyor. Yeah. Hasan çıkar, Afrikano giriyor. Şimdi maç tekrardan başladı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı tekrar. Yusuf Yazıcı, Yusuf Yazıcı, Yusuf, Yusuf, Yusuf. Yusuf, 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 Yusuf. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Tekin Gültekin olmadı. 90. Dakika hakemin düdüğünü bekliyoruz. Hakemin düdüğünü. Boşaltı diyoruz. Hayvan Hasan düdük geliyor. Kollara Türkiye.